Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere muhabbet büyüsünü anlatacağım. Muhabbet büyüsü nedir? Sevdiğiniz kişiyle muhabbetinizin açılması için yapılan büyüdür. Büyü demeyelim, işlemdir. Yanlış söyledim, kusura bakmayın. Biz genelde büyü bozarız, büyü yapmayız. Bu işlem aranızdaki muhabbeti, her şeyi düzeltir. Çizgi koyduğum yerlere adınız, doğum tarihiniz, anne isminiz, karşı tarafın adı, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonla ekran görüntüsü alıp evinizin etrafında bilgisayardan çıktısını alıp bir yere gömüyorsunuz. yirmi yirmi beş gün içinde bütün sorun problem ortadan kalkar ve aranızdaki muhabbet tamamıyla açılır. Arkadaşlar aynı zamanda ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımı da yapıyoruz. Evet değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere saç büyüsünü anlatacağım. Saç büyüsü, sizin saçınızı alıp da herhangi bir büyü yapan biri varsa bu büyüyü bozmak için bir işlemdir bu. Birçok işlemde kullanılır saç büyüsü. Şimdi bu hazırladığımız kağıdın öncelikle üzerine çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz ve her şey yoluna girdiğiniz zamanla göreceksinizdir. Tek yapmanız gereken bizi Ercüment Hocam Instagram kanalında takip etmek ve sorularını sormak. Aynı zamanda ücretsiz yıldızname bakımı için de Ercüment Hocam kanalından bizlere yazabilirsiniz. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evdeki kötülüklerden ulaşmanız için gerekli olan işlemi yazacağım. Yani evinize gelen kötülük, olumsuzluk ve sorun problemleri ortadan kaldıran bir işlem. Bu işlemi yaptığımızda hiçbir sıkıntı probleminiz evinizde kalmayacaktır. Öncelikle aşağıda nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizde güzel bir yerde saklayın. Bu işlemi yaptıktan sonra her şey yoluna girecektir. Aynı zamanda ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşabilirler. Oradan gelenlere, yani Instagram Ercüment Hocam kanalına gelen herkese ücretsiz bakım yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden herkese bu bakımı yapıyoruz arkadaşlar.